Ee, Angular'da Two Way Data Binding nedir? Ne işe yarar? Ee, nasıl kullanılır? Şimdi buna kısaca bir değinelim hemen. Ee, bunun için bir önceki e, videomda e, size anlatmış olduğum e, proje üstünden devam edeceğim. Hatırlarsanız isimleri ve yaşları bastırmıştık. Şimdi e, Two Way Data Binding'i görmek için e, birkaç şey yapalım. Mesela e, bu kullanıcılara yeni bir kullanıcı ekleyelim. Böylelikle hem e, Angular'da fonksiyon çalıştırma nasıl oluyor, hem form submit nasıl oluyor, e, bunları görmüş oluruz. Bunun için bir form oluşturuyorum. E, action'a ihtiyacım yok. E, ng submit directive'im var. Yani bu form submit olduğunda ne olacak? E, mesela yeni kullanıcı diye bir fonksiyon çalıştırmış olsun. Bunun için iki tane input gireyim hemen. Input modellerim olsun. Bu modelimin adı e, isim olsun. Şöyle yapayım. E, bir de yaşını girelim. Güzel. Bir butonumuz olsun. E, kullanıcıyı ekle olsun. Güzel. Bakalım. Süper. Şuralara birer placeholder koyalım. Kafamız karışmasın. Placeholder isim. E, placeholder e, yaş. Evet. Güzel. Şimdi fonksiyonumuzu tanımlayalım. Gelelim. Yine e, scope gezegenimizin içerisinde tanımlıyoruz bunu. Scope nokta neydi fonksiyonumuzun adı? Yeni kullanıcı diyoruz. Bu bir fonksiyondur. Şöyle yapalım. Evet, güzel. Ee, ilk olarak çok basit bir alert bassın bize. Ee, ne olsun? Fonksiyon çalıştı desin. Şimdi gelelim buraya. İşte isim, yaş bastım. Evet, fonksiyonu çalıştırdı. Şimdi artık bu diziye ekleyelim bu e, şeyi, yazdığımız model değerlerini. E, ne yapacak bu? E, dolar scope nokta kullanıcılara nokta push. Bir push işlemi klasik. Bunu yapacak. Şimdi e, field'ları girelim. İlk önce nereye girecek? E, isime ne yazacak? E, şöyle yapalım. İsim dolar scope nokta ne demiştik isim modelimizin adına? Evet, isim demişiz. Güzel. Dolar scope nokta isim virgül e, yaşa da ne demişiz? Dolar scope nokta yaş demiştik, değil mi? Evet, yaş demişiz.
Güzel, bir deneyelim bakalım bir hatası var mı? Ee, deneme yüz otuz dört. Biraz yaşlı oldu ama olsun. Evet. Gayet başarılı bir biçimde ekliyor. Şimdi o şeylerin içini sildirelim. Daha düzgün görünsün. Bunu yaptıktan sonra diyelim e, dolar scope nokta isim eşittir. Böyle dolar scope nokta yaş e, eşittir. İçini boşalt. Evet. İsim girelim. Mehmet, yaşı da işte yirmi, yirmi olsun. Kullanıcıyı ekle. Evet. Güzelce ekledi. Gördüğünüz gibi biz sadece burada ne yapıyoruz? Burada kullanıcılar e, objesini çekiyoruz, değil mi? E, haliyle biz bu kullanıcılara yeni bir kullanıcı eklediğimizde herhangi bir JavaScript işlemi ekstradan yapmadan hala two-way data binding real time olarak e, gerçekleşiyor. Şöyle daha iyi gösterebilirim. Mesela ilk etapta e, bunları biliyoruz zaten. Elimizde bunlar var, bu e, objemizin içinde bu isimler var. Bu işlemleri yaptırdıktan sonra tekrar ben bu e, dolar scope nokta kullanıcıları e, bastırayım ekrana bir alert olarak. Alert e, json nokta stringify e, ne dolar scope nokta kullanıcılar. Güzel. Şimdi ilk bastım, boş bir tane koydu. Önemli değil. Yenisini ekleyelim. İşte Fatma kırk dört. Kullanıcıyı ekle. Ee, bakın buraya da Fatma yine o objemi getirmiş olduk. Ee, en basit mantığıyla two-way data binding tam olarak bu oluyor. Ee, bunu daha ilerleyen e, konularda yine daha detaylıca işleyeceğiz. Şimdilik e, two-way data binding nedir? E, bu kadar şeyle e, anlatmış olduk. E, bir sonraki tutorial'da görüşmek üzere.